Çizdiğiniz konu da gerçekten e, ciddi anlamda önem arz ediyor. Çünkü insanlarda bir buruk sevinç oluştu noktası var. Prim gününden kaynaklı. Ama bakıldığı zaman da sene kaybı, yaş kaybı noktasında otuz sekiz yaşında emekli olabilecek e, kadın çalışanların da oluştuğunu görmek de ayrıca bir e, farklı bir boyut tabii ki. E, primdeki e, bu süreci nasıl açıklıyorsunuz efendim? Prim gününe takılma noktasında herhangi bir e, düzenleme yapılabilir mi ilerleyen günlerde?
Şimdi şöyle Ziya Bey, öncelikle e, biz başından beri sekiz Eylül doksan dokuz öncesi haklarda beş bin gün olduğunu anlattık.
Hı hı. Hı hı.
Üstüne kısmi emeklilik dediğimiz üç bin altı yüz günle beş elli yaşında bayanın, üç bin altı yüz günle erkeğin de elli beş yaşında sekiz Eylül doksan dokuz öncesi e, girişiyle emekli olabileceğini anlattık ve bunun için bütün canlı yayınlarımızda sizlerin de vasıtasıyla biz sekiz Eylül doksan dokuz öncesi hakların tam verilmesi gerektiğini anlattık.
Hı hı. Evet.
Ama artık bütçenin yokluğundan mı diyelim? sekiz Eylül doksan dokuz öncesi aşağı yukarı yirmi üç yıl öncesi girişi olan vatandaşlarımızın problemi çözülüyor. Burada aslında tek sıkıntıyı çeken vatandaşlarımız belki bize kızacaklar. doksan yedi, doksan sekiz ve doksan dokuz girişli olan kardeşlerimizin beş bin gün sorunu var. Geri kalanlar altında doksan altı, doksan beş girişi olanların on bin günü, on bir bin günü, yirmi bin günü, özür dileyerek söylüyorum yirmi bin olmaz, on bir bin gün civarı hizmeti olup da emekli olacak vatandaşlarımız var.
Yok tabii.
Biz onlarla beraber kader ortaklığı yaptık. Dedik ki yasa çıkıyorsa bu haklar tam verilsin ama maalesef, e, bu şekilde çıktı ama ben ileriki zamanda artık bununla ilgili bir düzenleme geleceğine inanmıyorum. Bu şekilde de zaten genel kuruldan geçti. E, şu da çok önemli Ziya Bey.
Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz E Y T aşağı yukarı üç buçuk yıldır, üç buçuk aydır, dört aydır Türkiye gündemindeydi.
Gündemimizde. Evet.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımız yaş şartı kaldırıldı dedikten sonra ülkemizde on bir ili etkileyen çok büyük bir deprem oldu.
Kesinlikle.
Bakın bu da çok önemli Ziya Bey. Zaten E Y T dediğimiz doksan dokuz yılında çıkartılan dört bin dört yüz kırk yedi yasası deprem yasası olarak bilinir. Yani Marmara'da yaşanan depremin arkasından ülke bütçesinin olmadığından dolayı yaş şartına insanları taktılar. Ve bunun arkasından aslında beş bin günü olan kardeşlerimiz de çok korktu. Açık konuşmak gerekirse.
Doğru. Doğru.
Yani acaba E Y T iptal olur mu diye, ama Sayın Cumhurbaşkanımız